Merhaba The Efe. Bugün Minecraft Pocket Edition'un hatırlamadığım bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün hala kaçtı sürüm onu hatırlamıyorum. Bir dakika bakacağım. Quit to title desek kaç? Ha 10.4. Ha. Neredeyse. Bu Minecraft 10.4'ün son bölümü olacak. Çünkü arkadaşlar bence yeterince oynadığımızı düşünüyorum. Ve aslında bayağı sıkıldım çünkü 11.0 veya 11.1 varken 10.4'ü oynamanın anlamsız olduğunu düşündüm. Ve canım çekti aynı zamanda 11.0 oynamak ve çekmek. Ondan dolayı bugün son bölüm yapacağım veya taş atlasa bir bölüm daha yaparım. Ve ondan sonra Minecraft 11.0'a başlayacağım arkadaşlar. Yalnız ben galiba eksik yaptığım bir şeyler var. Yani bazı şeyleri yapmayı unutmuşum galiba. Unutmuşum derken bugün ne yapabiliriz onunla ilgili hiçbir fikrim yok ama mesela şu yan taraflara, yani şuralara falan su yapmayı unutmuşum, şöyle su doldurmayı. Yani yine de büyüyorlar. Ondan başka hiç madene girmemişiz. Yani maden derken demir, bakır, bakır yok da yani ne bileyim altın var ve benzeri çok fazla şey var. Onlara hiç girmediğimizi gördüm. Ama işte ben telefonda başka eskiden survival oynarken yine sürüm aynı. Madene girmiştim çok önceden. Ve girdiğimde de alamadığımı fark ettim. Ondan dolayı hiç madene girmeyeceğim. Ama 10.0'da madene girince yiyecek falan pişireceğiz. Yok yiyecek durumu var mı yok mu tam bilmiyorum ama işte yapacağız bir şeyler. Ben şu an evi kontrol ediyorum ne var ne yok. Şu hazineler falan. Şu alalım şunları. Yani şunu atalım da. Tamam. 64 etti. Tam başka neler var? Şu. Tamam şunları alalım. Niye alalım onu da bilmiyorum ama yine de alıyoruz. Almak için alıyoruz. İyiymiş. Bunda neler var? Bunda da daha fazla galiba. Şöyle bir yatakla yapabilirmişiz aslında aynen.
Şöyle alalım hepsini. Tamam. Mis gibi. Şey neredeydi? Crafting table. Diğer yerdeydi galiba. Ama onun bana ihtiyacı var. Benim de ona. Şöyle yani kılıcın, baltanın falan en çok daha neye işe yaradığını falan öğrendim böyle. Biraz daha bilgili oldum. Ama yine de yeteri kadar değil yani. Bakalım herife. Altımız eksik. O kadar. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Hadi şunu da alalım. Sevaptır. Şunu da alalım. Her neyse. Şunu da 7 dakika dursun şu. Veya yok, şu kalsın. Değiştirebiliyormuşuz. Tamam. Yatağı da koyalım şuraya. Şöyle çift yataklı olsun. İşte gün bitiminde Minecraft'ta da sona doğru geliriz artık. Ama tabii ki 10.4'tü galiba. Aynen. 10.4'ün sonuna geleceğiz. Ya baktım arkadaşlar, Minecraft'ı böyle üst üste çektiğimi fark ettim. Artık öyle olmayacak yani. Haftada 2 kez falan yani oyun videolarını falan arttıracağım. Ondan sonra ne bileyim günlük vloglar falan gelecek. Ve haftada Minecraft sayısı falan azalacak tabii ki. Ne Blows, haftada bir Ice the Horror Game falan derken günlük vlog. Bazen video atmam böyle birkaç gün haftada kaçamaklık falan olur. Mesela dün atamadığım gibi kaçamaklıklar falan olursa yani. Yine Minecraft videosu haftada 1 veya 2, en fazla 3 tane gelir. Yani onun da bilgisini verelim. Yani öyle belki ilk bakış videoları falan da böyle fazlalaşır. Survival Craft'ta ilk bakış yapmayı düşünüyorum. Ama ilk başta Pocket Edition 11.0'ı çekeyim bir bitireyim, onu istiyorum. Kaçıncı bu? 7. bölüm mü? 6 mı 8 mi hiçbir fikrim yok ama. Ha 6 galiba. Aynen 6. Kılıç ne oldu? Ha, kılıç gitti. Hadi baltaya devam edelim, ne olacak? Bitirelim yani bunları. Şu an bitirme uğraşındayım. Akşam olana kadar işte bitireceğim. Nelerim varsa artık.
Şöyle. Tamam, bu da bitti. Şimdi şunu bitirelim. Şöyle. Ve şuna da alalım ya. Bunları almazsak yani alalım canım. Almazsak ne? Alalım. Nerede o? Ha. Ha, geber. Başka şöyle. Gidelim. Hı. Yazık ya, çıksınlar artık. Ha, çıkabilirsiniz. Hadi. Hadi lan. Bana yumurta mı verdin? Sağ ol. Ha. Hadi. Domuzcuk çıksın. Bak nasıl itiyor. Nasıl itiyor. Oğlum ne lan bu? <laughs> Nasıl itiyor Allah kahretsin. Sen ne geldin? Hey. Artık milliyecek çıkarsınız. Da bak domuz bir daha düşersen vallahi karışım. Lan ne kadar üremişler böyle. Yumurta falan. Ama kaç anasını kaç. Gidin artık hadi. Bakın videoyu bitireceğim hadi. Gidin. Gidin çocuğum. Çık bakalım çık. Hadi. Kovuyorum sizi. Artık çıkarsınız diye tahmin ediyorum. Çünkü yeterince açtım. Şimdi biz geçelim. Böyle kapatalım. Tamam. Şimdi ilk yaptığım evime gideyim. Dur ya. Ha. Şuraya bir The Efe yazalım. Şöyle. Bir ilişki yapacağım. Dur. Şöyle olması gerek. Reis bir dur la. Dur. Error verdim.
Ya direkt şöyle yapak ya. Ya sen tamam direkt de. Öf aman boş ver. Tamam. Bir The Efe yazalım direkt sıçtık anasını, boş ver. Şu anda 6. gecemize geçirdikten sonra Minecraft 10.4 serimiz bitmiş bulunuyoruz. 2 gün 3 gün içinde ne yapacağım? İlk işim ne olacak diye sorarsanız Minecraft 10.0 yüklemeye çalışacağım. Olmazsa arkadaşlarımdan birilerinden falan yardım isterim. Yani her türlü yükleyeceğim. Bayağı bir kapı falan kalmış ya. Vallahi bayağı şey var. Hadi hayvanlar için ev mi yapsak, ne yapsak? Aynen ya, şöyle manyak bir şey yapabiliriz. Şöyle. Nereye yapalım? Hadi sevaptır ya. Ne olacak? Hayvanların da hakkı. Dur, kapı falan yapmayacağım. Şöyle nasıl olsa bayağı var şey. Bir dakika la. Şöyle hem otlansınlar falan. Şunu koyamıyor muyum? Ya şeye ihtiyaç var ya. Ne yapalım? Dur. Yumurtaya da koyalım. Koyulmuyor mu? Hadi kuşlar. Yavrunuzu bırakıp kaçmışsınız la. Neyse ya. Şöyle gölgelik olsun en azından. Güneşe karşı falan. Ne bileyim. Şöyle otlansınlar canım. Dur. Otlan hayvancıklar. Neyse hadi böyle bir artık gölgelik mi diyeyim ne diyeyim ben de tam bilemedim. Böyle bunun yanında yatsınlar böyle. Desinler ki bir zamanlar The Efe diye bir abimiz vardı falan. Ya her neyse ya. Şöyle yapalım.
Hı, tamam. Biz de 10.0 serimizi artık bitirelim arkadaşlar. Şöyle şuraya da şöyle yapalım. Artık hayvanlar evimi işgal edebilirsiniz. Lütfen buyurun gelin, çekinmeyin, kaçınmayın. Şöyle. Buyurun. Neyse ya, tamam, buradan geçerler diye düşünüyorum. Bir videonun ve bir serinin daha sonuna gelelim arkadaşlar. Aslında bir değil. İlk serimizin sonuna gelelim. Biz de buraya sıkıştık hayvan gibi. Şurada şöyle açalım hemen. Yardır yardır yardır. Ha. Serinin sonu geldi. Aziz bir son oldu. Hadi hoşça kalın diyelim artık. Cıvıtmaya gerek yok. Burada şöyle açalım da. Zaten genelde bu tarlalara gelecekler diye düşünüyorum. Şunlara. Hele var ya koyuna bunu buranın ağzına sıçar. Neyse gelsinler, bekleriz. Hı. Neyse. Hoşçakalın arkadaşlar. Minecraft 10.0 serisine gelecek. Ama 10.0 serisine veda diyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bir önceki Minecraft videosunda açıklamada linkini bulabilirsiniz. Tekrar söyleyeyim. Hoşçakalın.